Biraz daha çabalarsa yanıma gelecek. Luna gel. <laughs> Luna gel kızım. Gel. <laughs> Luna gel. <laughs> Tamam. Hadi. Hadi gelip ne yapacaksın? Hey, mama istiyorsun sen, mama. Bugünkü vitaminlerini vermedik. Zaten onlar istiyor. Tavuklar. Vitaminlerini verelim. Burada kapağını açamıyorum. Şöyle ben bir şöyle yapalım. Nasıl yapalım? Hmm. Yes. Şimdi bir tane şöyle dik çekiyorum galiba videoyu. Bir tane ilaç. Al bakalım kızım. Perfect. Lu gel. Az kaldı. Gel bakalım. Otur. Aşkım. Aşkım. Koca kafalı. Koca kafalı bir aşk bu. Koca kafalı bir aşk. Ha, mama kalma derim de sevmiyor daha beni. Gel. Bak burada ne varmış. Ne bu kızım? Isır, ısır, ısır, ısır. Isır, ısır, ısır. Isır, ısır, ısır. Isır, ısır, ısır, ısır. Isır, ısır. Hava sıcak şimdi çok oynamak istemiyor. Suyu da var. Bu arada tavuğumuzun bir tane civcivi çıktı. Daha bir tane çıktı. Ayın beşinde bekliyorduk. Erken geldi birazcık. Onu da gösteririm size bir ara. Ee, neyse arkadaşlar, hadi kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.